Yeniden merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videonun konusu Londra'dan gelen hediyeler. Londra'dan ne geldi, neden geldi? Ben bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde Londra'ya gittim. Chidem Beauty ve Lookamillion'ın e, workshop'una katıldım. E, Su ile birlikte, Londra'da bir Türk kızıyla birlikte. Workshop'a birçok işte make-up artist, güzellik salonu vesaire gelmişti. Ee, Çiğdem'in çok özel sırlarını, Glam Glamour maskenin yapılışını, işte Lookamillion'ın e, birkaç look'unun e, sırlarını öğrendik. Asıl güzel sürprizi ise Çiğdem bana dönerken verdi. Bu eğitimi altyazılı olarak, yani Türkçe, e, Türkçe olarak e, Türkiye'de e, çıkaracaklar. Fakat onun tam tarihi belli değil, zannediyorum bir ayı bulacak. E, normalde İngilizcesini çıkaracaklar. Siz çok daha uygun bir fiyata, normal workshop'un çok çok uygun bir fiyatına bu eğitimi tekrar siz de alabileceksiniz. O workshop'ta e, birçok sponsor marka da vardı ve o sponsor markalardan bir sürü ürün hediye edildi. Valizime sığdırmaya çalışırken e, ürünleri paketlerinden çıkarmak zorunda kaldığım için birazcık dağıldı. O yüzden hani marka marka gruplayamayabilirim. Arada aynı markalara tekrar dönebilirim. Şimdiden onun için özür dilerim. Çoğunuzun ismine aşina olduğu eylure marka kirpik e, markası da oradaydı. Şu anda e, gözlerimde gördüğünüz, e, hemen yakına da gireceğim. Eylure'ün No, e, No yüz yedi volüm kirpiği. Bir de Vegas Nay e, koleksiyonundan Classic Charm, e, zannediyorum adı Classic Charm e, kirpiği var. yüz yedi bana birazcık e, büyük geldi. Vegas Nay de çok büyük gözüküyor. O yüzden kuyruklarından birazcık kesmem gerekiyordu ama videoya başlarken hemen bari e, içlerinden bir tanesini yüzümde göstereyim istedim. O yüzden de taktım. Vegas Nay'inki de bu da çok ince yapılı, e, seyrek yapılı bir kirpik. Anlattığım kozmetiklerin birçoğundan bana ne diyebilirsiniz çünkü biliyorsunuz ki kozmetik yasağı var ve Türkiye'ye bunlar gelemiyor. Bazılarını Instagram satıcıları zaten getiriyor. Ee, ama işte bazılarına ulaşabilme şansınız yok. Fakat bu tip kirpiktir, işte aksesuardır, e, sünger gibi şeyleri insta-, internetten sipariş edebilirsiniz. Eylure de bunlardan bir tanesi. İnternetten, yani gümrüğe takılmadan eğer yanına kozmetik koymazsanız, e, geliyor. Zaten firma da bunu biliyor, söyledi bana. Yine ilk defa duyduğum Arva isimli bir kirpik by Shazia Khan demiş. Arap olabilir e, muhtemelen. E, <laughs> herkese de Arap diyorum. <laughs> Burada çift katlı bir kirpik görüyorum. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Bu da Milana Cosmetics'in kutusundan çıkardım. Böyle hafif dağınık, e, şey gibi, doğal kirpikler gibi böyle hafif dağınık kirpikler gerçekten çok moda. Paketin içerisinden siyah, benim çok sevdiğim ve Amerika'dan aldığım böyle, e, Duo'nun oje şeklinde, yani eyeliner gibi olan, e, kirpik yapıştırıcısı var. Bunlar da tırnak süsü. Bunları da tırnaklarınızın üzerine yapıştırıyorsunuz. Stylist, gördüğünüz gibi Elegant Touch markası zannediyorum.
Bu da oldukça değişik bir ürün. E, Elegant Touch Nail Guard diye. Bunu tırnaklarınıza yapıştırıyorsunuz. E, simli oje kullanmadan önce ya da işte nail art yapmadan önce e, ya da işte akrilik jel e, tırnak e, kullanmadan önce tırnaklarınızı korumak için tırnaklarınızın yüzeyi zarar görmesin diye yapıştırılan bir şey. Arkasında gördüğüm kadarıyla takma tırnak yapıştırmadan önce de bunu koyduğunuz zaman yapıştırıcı tırnağınıza daha az zarar veriyor. Yani bunlar böyle ince şeffaf tırnak üstüne yapıştırılan normal e, şeyler gibi, stickerlar gibi. Eylure'ün kaş stencil'ı, yani e, kaş şekillendirici plastikleri. İçerisinden tam böyle dört tane kaş e, şekli çıkıyor. Bakıyorum full arch benim kaşıma anca oluyor. Bunu bu şekilde e, kaşınızın üzerine yerleştiriyorsunuz ve e, boyuyorsunuz. Full arch birazcık fazla uzunmuş da buralara kadar geliyor. Benim için <laughs> küçük Emrahımsı bir görüntüye sebep olabilir. Birer tane var çünkü bunu tekrar ters çevirip sağlı sollu kullanabiliyorsunuz. Yine Elegant Touch e, eylure, eylure markasının zannediyorum ya da e, distribütörü ya da işte üreticisi, işte aynı firma. Bu takma tırnaklar maalesef hazır takma tırnakların çok büyük bir çoğunluğu benim tırnak yapıma uymuyor ve küçük geliyor. Bunlar da aynı şekilde bayağı minnoş kaldılar. Fakat bu Nazila markasından çok umutluyum çünkü e, bayağı uzun gözüküyorlar. <laughs> Bakalım benim tırnaklarıma uyacak mı? Tırnakların yakından görünüşü böyle. Gerçekten çok e, havalı duruyor. Şimdi bakalım bir tanesini, iki tanesini deneyelim, olacak mı? Bu size gösterdiğim setin adı, bu saçım niye böyle <laughs> duruyor burası? E, gotikmiş bu arada. Evet ama yanlardan yine bir boşluk kalıyor gibi. E, çift taraflı bant, içinden çıkan çift taraflı bantla yapıştırdım ama bantlar çok çabuk çıkacak gibi gözüküyorlar şu anda. E, bunların daha doğal durması için kenarlarını birazcık e, kendi tırnak yapıma göre ayarlayıp törpülemem gerekiyor. Bu kitte gördükten sonra bayıldığım ve gidip bir tane arkadaşıma bir tane de kendime hediye aldığım House of Holland'ın e, takma tırnakları. Onları böyle çok kökünden kesip belki sivri bir şekilde törpülersem ben de belki belki uyabilir, bilmiyorum. İnşallah <laughs> uyar. Çok güzel. Rengi de çok güzel. Ee, üzerindeki altın zımbalar da çok güzel. Paketin içerisinden Lime Crime'ın Venus far paleti çıktı. Bu far paleti zaten bende olan bir palet. Gerçekten çok güzel. Şu anda gözlerimde de o paletin renkleri var. Çok sıcak tonlardan oluşan bir palet bu şekilde. Ee, özellikle en çok sevdiğim rengi şu, hangisiydi bu? Creation en çok kullandığım rengi. Ee, onunla beraber Aura'yı, bu parlak olanını gözlerimin iç köşelerine kullanıyorum. Ee, gerçekten <laughs> uzun tırnak kullanmayı bilmediğim için direkt <laughs> fara daldırdım. <laughs> Yine Lime Crime'dan tam dört tane ruj var. Ben de Lime Crime e, birkaç tane ruju daha önce orijinali buradan Instagram'dan sipariş vermiştim. E, burada Holly diye bir rengi var. Bir tanesinde Bleach diye böyle bir e, hafif somon rengi gibi bir e, rengi. Bu da Red Velvet diye e, kırmızısı. E, yine bu çok yumuşak olan süngerlerden çıktı. Göz altına veya işte kontür yapmak için bölgesel uyguladığınızda çok yumuşak, çok güzel. Yine bir tane Birleşik Arap Emirlikleri markası var. Royal Mirage diye bir e, şey parfüm. Ayşe Ziya markası. Şöyle bir siyah kutu çıkıyor. Ve de böyle bir püskülü ve çok gerçekten ağır bir Arap parfüm çıkıyor. Yine e, Ayşe Ziya'nın küçük testerlarından, parfüm testerlarından oluşan bir kutusu. N Y X'in e, çok amaçlı yassı süngerleri. Bunlar şöyle hemen açacağım, göstereceğim. Bu şekilde. Bunlar gerçekten çok yumuşaklar. Gayet güzel, pofidik pofidik. Normal bildiğimiz o disk şeklindeki eski sünger, yani e, fondöten süngerlerine benziyor. E, bir tarafı da böyle kadifemsi yumuşacık. Bu tarafıyla da böyle e, pudra uygulayabiliyormuşsunuz. Çok güzel bu tarafı. İçinden yine N Y X'in çok severek kullandığım e, matte finish e, sabitleyici sprey çıkıyor. Boom diye bir highlight contour kiti. Highs and Lows contour kit diyor. Böyle pop art bir kapağı var. Açıyorum. E, tıpkı Anastasia Beverly Hills'inki gibi bir kontür kitiyle karşılaşıyorum. Bu şekilde karton bir ambalajı var. Yine Anastasia gibi. Şurada bir aynası var. E, web sitesi de nazila love glamour nokta com. Evet, eldora nokta co nokta U K'nın takma kirpikleri. Bunlar da fazla iddialı gözüküyorlar. Gerçekten biraz fazla uzunlar ama yapı itibariyle şu an güzel gibi gözüküyor. Mutlaka deneyeceğim. Yine benim iMats'ten aldığım Sigma fırça temizleyicisi. Bunun çeşitli versiyonları var. Komple ele geçirenleri ve ped olanları da, yani onlar da gayet güzeller. Ben eğer sıfırdan alsaydım bundan değil de e, direkt eldiven şeklinde geçeni alırdım bütün parmaklarıma. Aklınızda olsun. Tip Natural Konjac Sponge diye geçmesine rağmen normalde konjak sert oluyor. Bu nasıl bu kadar yumuşak oluyor anlamadım. Normalde konjak kuruyken sert oluyor ve suyun altına soktuğunuzda ıslanınca yumuşacık bir şey oluyor. Fakat bu bayağı şu anda pufidik yumuşak bir sünger. E, neye yarıyor? İşte derin temizlemek için, e, gözenekleri güzel temizlemek için, e, hafifçe cildinizdeki bu ölü deriden kurtulmak için illamasqua. Illamasqua'dan bir tane ruj, şurada göstereceğim. E, Bare rengi. Bir tane far ve bir tane de allık, kahverengi bir far ve de allık.
Illamasqua'nın ürünleri gerçekten çok güzel. Türkiye'ye gelmediği için çok üzgün oldum markalardan bir tanesi. Özellikle Lookamillion'ın e, kullandığı, workshop'ta kullandığı e, şey corrector, yüzün her yerinde kullandığı corrector çok güzeldi. Bu tam bir hardal gibi aslında. Yani hardal tarçın, yok tarçın değil, hardal rengi gibi. Bu da biraz soft bir pembe. Çok soft gözükse de gerçekten çok tatlı bir rengi var. Burada renklerini görebiliyorsunuz. Ee, göründüğünde daha yani açık gözüküyorlar. Işıktan dolayı birazcık daha koyular. Ee, ben tekli farları çok kullanmıyorum çünkü bunu çekmeceye atıyorum ve genelde palet kullandığım için paleti açtığımda e, karşıma gelen renkleri kullanıyorum. O yüzden de unutulmaz inşallah. Güzel bir far çünkü. N Y X'in e, Doll Eye maskarası çok merak ediyorum gerçekten. Bir de Bright bu renkli eyelinerlarından. Renkli ve mat eyeliner'ı gerçekten çok güzel. Ben her rengini zaten iMats'tan almıştım. Yine N Y X'in Milk Jumbo meşhur beyaz göz kalemi ve e, N Y X'in Wonder Pencil bej rengi. N Y X'in Felt Tip eyeliner'ı. Bu da Lit Kit Cosmetics diye içinde bir tane e, pigment değil glitter var. Bir tane de glitter yapıştırıcısı var. Kanada markasıymış. Lit, lit cosmetics nokta com diye geçiyor adresi de. Gerard Cosmetics, Amerikan markası yine. Bir adet lip gloss, bir adet ruj ve bir tane eyeliner. Lip liner. Ah! Scrub Love diye kahve vücut peelingi. İçinde Hindistan cevizi, Hindistan cevizi yağı, şey Hindistan cevizi e, tozu ve e, başka e, kahve var. Bir de Baobab Oil. Baobab Oil nedir bilmiyorum. Labella Makeup'tan böyle bir fırça, kontür fırçası. Ucu oldukça yumuşak, gayet kullanışlı bir fırçaya benziyor. Peaches and Cream diye bir krem kontür. E, biraz fazla turuncu geldi bu. Karen e, Merrell'dan bir tane ruj. Londra'dayken alayım deyip almayı unuttuğum şeylerden bir tanesi içinden çıktı. Renkli lens. Solotica'nın renkli lensi. Hangi rengiymiş bu? Yazıyor mu? Topaz rengi. Illamasqua'nın bir ojesi. Rengi biraz fazla cırtlak benim için. Yine bende daha önce olan çok sevdiğim N Y X'in e, yine iMats'ten almış olduğum Liquid Illuminator'ları, e, Nars'ınkilere çok benziyor. Pure Gold. Yine Nazila'nın e, tırnak stickerları. Siyah ve altın. Sigma'nın E elli beş far fırçası. İster elinize ister vücudunuza uygulayabileceğiniz tatular. Bir tane de beyazı var. Tırnağın üstüne yapışan stickerlardan var. E, jel şeklinde, e, parlak ve jel şeklinde. Bu da Style markasına ait yine. E, Eye of Horus diye bir marka. Bu da ne markası? Ee, Avustralya markasıymış. Bir tane eyeliner. Şu andaki gözümdeki eyeliner o. E, kalem şeklinde eyeliner. Ucu birazcık sert. Artık böyle sert uçlu Maybelline'in özellikle o eyeliner'ından sonra e, kalem uçlularda birazcık daha yumuşak tercih ediyorum. Esnemediği için çünkü böyle sürmek birazcık daha zor oluyor. Bir tane kalem tıraş. E, bir tane maskara. Bir de altın rengi likit eyeliner. Bu şekilde şuraya sürdüm. Bunlar da Illamasqua'nın e, farı ve allığı. Çiğdem'in ürünlerine enerji veren bir tonik. Chidem e, dünyada Kim Kardashian, Sarah Jessica Parker, Eva Longoria gibi ünlü isimlerin e, cilt bakım ürünlerini onlara kişisel cilde göre ürün e, yapıp e, gönderiyor. Fakat yakında Türkiye'de olması için Chidem oldukça e, şey yapıyor, uğraşıyor sizlere bu ürünleri ulaştırabilmek için. Kozmetik yasağından dolayı e, maalesef Türkiye'ye bunlar gelemiyorlar şu anda. O yüzden e, çok üzülerek beklemek zorunda olduğunu söyleyeceğim. Illuminating Eye Cream benim gözlerim o kadar zor nemleniyor ki gerçekten muhteşem. Yapı olarak Kiehl's'ın e, şey avokadolu kremine benzese de çok daha uzun süre nemli bırakıyor. Krem şeklinde temizleyici. Bunları çok özel mas- masaj teknikleriyle kullandı. Chidem workshop'unda çok inanılmaz yani e, ciltteki değişimi gözlerimizle gördük. Kuru, normal ve hassas ciltler için bir maske. Yine workshop'ta tarifini vermiş olduğu Glam Glow maske olduğunu düşünüyorum. Bu yapı olarak ona benziyor. Üzerinde bir şey yazmıyor çünkü. Anti-aging nemlendirici, e, gece bakım yağı serumu. Bir tane yüz temizleme fırçası, e, pilli, bu şekilde buradan açıp pilini takıyorsunuz ve muhtemelen titreyerek yine çalıştığını düşünüyorum. Yumuşacık bir yapısı var. E, bir de Çiğdem'in özel workshop'unda göstermiş olduğu e, makyaj temizlemede kullandığı bezi. Bir tane Labelle Matte Lip Cream Rouge Party Rock renginde. Bir de Eylure, Eylure'den e, Brow Define Wax diye bir şey. Şöyle gösteriyorum. Wax yani e, kaşlarınızı sabitlemek için bir wax şeklinde kalem. E, Labelle'nin Labelle'nin yine labelle nokta U K nokta co nokta U K e, Beauty Blender'a çok benzeyen bir e, süngeri. Beauty Blender'dan bir tık daha sert. Bir tane de böyle A A P diye bir markanın şalı çıktı içerisinden. Bordo renkte şalı. Güzel tırnaklarım nereye gitti? Evet, Çiğdem'in workshop'undan gelen hediyeler bunlardı. İçlerinden en çok hangisini merak ettiğinizi ya da Türkiye'ye gelmesini istediğinizi yazarsanız çok sevinirim. Çok yakında yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.